Ali Çınar, Ukrayna krizi konusunda e, yansımaları biz merak ediyoruz. Hem ekonomik açıdan hem de enerji e, açısından etkileri nasıl konuşuluyor orada?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Biden yönetimi aralıksız Ukrayna kriziyle ilgili demeçler vermeye devam ediyor. Hatta Biden dün yaptığı açıklamada bir iki gün içinde Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edebileceği ile ilgili açıklamalarda bulundu. O nedenle çok tansiyon yüksek olduğunu belirtebilirim Washington D C'de. Tabii enerji piyasalarında da bir sıkıntı var. Çünkü geçen hafta varil doksan dört dolara çıkmıştı ve eğer işgal olursa yüz yirmi dolara kadar çıkabilecek bir e, varilden söz konusu konuşuluyor. O nedenle enerji piyasasında büyük sıkıntılar var e, ve enerji piyasası uzmanları da Rusya'nın işgali sonrası petrol fiyatlarında da ciddi yansımaları olacağını belirtiyorlar. Aynı şekilde Başkan Biden on milyar dolarlık Kuzey Akım iki projesinin kesinlikle olmayacağını dile getirdi. Tabii bu da enerji sektöründe ciddi kaygılara, endişelere yol açıyor. Bunun dışında Amerika'nın para politikası ne olur soruları var. Rusya'nın eğer Ukrayna'yı işgal etmesiyle beraber, zira şu anda enflasyon yedi nokta beş ve tüketici fiyatlarına da yansımasıyla bu krizin ciddi kaygılar göz önünde. Yani hem para politikaları açısından hem de enerji piyasaların büyük sıkıntıya girebileceği belirtiliyor. Tabii gözler şu anda Putin'de. Savunma Bakanı Rus mevkidaşıyla görüştü. Dışişleri Bakanı Blinken Rus mevkidaşıyla haftaya Avrupa'da görüşecek. Kamala Harris Almanya'da NATO müttefikleriyle, liderleriyle görüşmesi var. Sıkı bir diyalog var ama aynı şekilde de Biden yönetimi çok ciddi şekilde Rusya'nın yakın zamanda Ukrayna işgalini konuşuyor ve piyasalarda yakinen bunu takip ediyor şu anda.